Tuğrul gayet iyi. Tamam, merak edilecek bir şey yok. Tehlikeyi atlattı.
Çok şükür verilmiş sadakamız varmış.
Peki iyi mi? Yani kesinlikle mi iyi? Hani tam anlamıyla iyi diyebilir miyiz artık? Bir sürpriz bir haber gelmez artık değil mi?
İyi.
Ay, ay görüyor musun başımıza geleni? Kesin nazar var nazar. Kurşun falan mı döktürsek acaba?
Vallahi iyi aklına geldi.
Hadi Şükriye ablacığım, burada yapabileceğiniz bir şey yok zaten. Siz de eve geçin lütfen.
Aa Murat abi, bari bunları verelim. Tuğrul Bey'e hastaneye mi yedireceğiz?
Ben de mercimekli börek yapmıştım ama en sevdiğinden.
Tamam, artık çıkınca evde yer. Tamam, ee, zaten yemek yiyebilecek durumda değil. Siz e, burada kalabalık yapmayın. Ben de son bir durumuna bakacağım, oradan eve geçeceğim zaten. Hadi, iyi akşamlar.
Ama hiç olmadı yani böyle misafir gibi ziyaret hiç olmadı.
Ya gitmeyeceğim diyorum, anlamıyor musunuz? Ne yapacağım eve gidip güzellik uykusuna mı yatacağım? Ne dinlenmesi ne uykusu ya? Ben o gözünü açana kadar burada kalacağım.
Ben, ben neyim ben? Şşş, hemşire, burası bir hastane. Lütfen sessiz olur musun?
Ya siz de ısrar etmeyin o zaman.
Ya biz sanki kötülüğüne söylüyoruz ya Gülü. Bir sıkımlık canın var kızım senin. Allah Allah. Biz seni düşündüğümüz için şey ettik işte.
Kalıp ne yapacaksın ki?
Heh.
Ya tamam uzatmayın, kalacağım.
Hadi. Arabalar dışarıda gidiyor herkes. Hadi.
Vallahi bunun sarı damarı tuttu. Yani ben daha uğraşamayacağım. Sen bir şey söyle belki seni dinler.
Ya biri de beni anlasın ya, kalacağım.
İyi tamam. Siz gidin madem. Hepimizin beklemesine gerek yok.
Ha, yani öyle yapalım bence de. Ne, ne diyorsun Fettah, gidelim mi?
Ya ben durayım ya, sen de gidiyorsun zaten.
Ben hiçbir yere gitmiyorum. Buradayım. Aklınız kalmasın. Hadi.
E vallahi bak işte buradaymış. Ya benim de böyle bacaklarım, belim falan her bir yerim ağrıdı yani. Yapacak bir şeyimiz yok. Tuğrul da iyi. Değil mi? Hadi.
E, ne gidelim yani.
Hadi Fettah hadi.
Gidin.
Merak etme.
Bak Gül'ü açtır ha, tamam mı? Bir şeyler yesin sonra senin kafanın etini yer demedi deme.
Tostumu bırakayım mı sana?
Yok vallahi tokum.
Hadi gidelim.
Gerek yoktu kalmana.
İstersen ona da sen karar verme. Sen aç mısın? Açsındır, açsındır.
Aa, abla sen karar verebiliyorsun yani.
Sen bana emanetsin. Bir yerde bayılıp kalacaksın falan, bir de seninle uğraşamam.
Hiç merak etme, bana hiçbir şey olmaz. Ben domuz gibiyimdir. Ay pardon, davar diyecektim.
Bak hala ya. Ben sana tost alıyorum.
İyi kaşarlı sucuklu olsun.
Mine kötü görünüyordu. Sakinleştirici vermişler. Babaannem dinlensin diye eve yollamış herhalde.
Herhalde.
İkiniz için de ayrıca çok zor bir gündü değil mi? Yani ilişkiniz adına. Sen iyisin değil mi?
Mine kötü diye iyi değilim o kadar. Ama sen haklıymışsın. Bahanelerim tükendi. Mine ile evlenmek ona yapabileceğim en büyük kötülük olacaktı. Aşk böyle bir şey değilmiş.
Nasıl bir şeymiş?
Bilmem. Ben içimdekileri anlatamıyorum ki. Belki sen bir gün bir şarkı yaparsın. Hepimiz anlarız aşkın nasıl bir şey olduğunu.
Ben hiç anlamam öyle şeylerden. Ben hiç aşık olmadım.
Hiç mi?
Ben yukarıda durumlara bir bakayım. Uyanmıştır herhalde. Ee...
Mine. Günaydın. Nasıl oldun, dinlenebildin mi biraz?
Sence? Sözümden ayrıldım. Abim ölümden döndü. Dün ben hayatımın en kötü gününü yaşadım Murat. Nasıl olmamı bekliyorsun ki? Hı?
Babaanne, odaya aldılar dedi hemşire.
Aldılar ya çok şükür. Annesi içeride, çıksın sen de görürsün şimdi. Gel. Tuğrul.
Geçmiş olsun. Daha, daha iyisin değil mi? Abi.
Bana kan vermişsin sağ ol. Sabaha kadar da uyumamışsın, beklemişsin burada. Babaannem anlattı.
Bekledim tabii ki. Beklemez miyim? Hem biz, biz aynı kandanız. Birbirimize babamızın yadigarıyız sonuçta.
Ama bu tek başına aile olmaya yetmez. Biz seninle hiçbir zaman abi kardeş olmayacağız.
Tuğrul, sen ne biçim konuşuyorsun? Kardeşin ne kadar üzüldü sana bir şey olacak diye biliyor musun?
Benim bir tane kardeşim var, o da Mine. Biz birbirimize yetiyoruz. Senin gibi belasını bize de bulaştıran, canımıza kasteden bir kardeşe ihtiyacımız yok bizim. Sen benim hiçbir şeyim değilsin. Ne yaparsan yap olamazsın da. Seni etrafında görmek bile canımı sıkıyor benim, anlıyor musun?
Tuğrul!
Zaten iki güne vasiyet de açıklanıyor. Başından beri tek derdim para. Tamam. Al işte payına düşeni ve defol git buradan.
Bak hastasın diye ağzımı açmıyorum. Beni delirtme. Sevmezsin, istemezsin o ayrı. Ama ben sağken Gülizar'ı kimse benim evimden kovamaz. Bunu da o kafana sok.
Önüne bak. Bundan sonra başını yerden kaldırmayacaksın. Anladın mı? Kime baktığına, kimin yanına yanaşmaya çalıştığına da dikkat edeceksin.
Ne diyorsun sen be? Ne bakması, ne yanaşması? Allah Allah, sabah sabah hepinize benden mi göründü?
Daha açık söyleyeyim istersen. Murat'tan uzak duracaksın. Yoksa canını çok fena yakarım Gülizar. Vallahi bak, çok fena yakarım.
Buyurun memur bey, bu taraftan. Bu taraftan buyurun.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.